Şimdi şu limonlar olmadı.
Şey, kör cephesi diyeyim ben size. Şimdi arka tarafta geçelim.
Alt katta var mı? Yani Zemin katta.
Daha yok.
Sanki bir şey gördüm gibi geldi bana.
Daha yok.
Baca mı? Baca.
Şey, ha, o şey baca.
O doğal.
Baca
Çekim yapıyoruz. Biz de Artvin Turizm Şube Müdürümüz aradı da.
Hangisi?
Artvin Turizm Şube.
Bu daha önceden Zeytinlik semtindeki ısınma sistemleri, yani o dönemlerdeki ısınma sistemleri bu şekildeymiş. Buradaki Zeytinlik Mahallesi'ndeki, mahalle demeyelim de mevkindeki bütün evlerin çoğunda olan bir yani sistem. Yani bunun bir de arka tarafı var, arkalı önlü binaların işte odaları ısıtma, gidişatında işte üst katları ısıtma şeklinde bu şekilde ısınıyorlarmış. Isıtma şekli. Çift yönlü, evet çift yönlü. Bunun aynı şekilde arkasında da var. Burada yanma düzeneği bu tarafta, arka tarafta sadece o düşey olaraktan devam ediyor. Yani tabana kadar devam ediyor. Isınma düzeneği bu şekilde. Çift yönlü. O zamanın şartlarına göre yapılmış yani kalorifer sistemi diyelim. Yani bu duvarlara herhangi bir zararı yok. Yapım esnasında zaten yapmışlar bu binaları yaparken. Yani hiçbir patlama, yani çatlaklık falan hiçbir şey, yani zarar verme olayı her iki tarafta da yok. Doğalgaz, kaloriferler artık onlar devreye girdi. Yani o zaman da binayı, buranın yüksekliği, tavan yüksekliği 4 metre 85 santim civarında. Isı biliyorsunuz, önce tavanı ısıtıyor, sonra aşağıya vuruyor. Yani bizde hayretler hala beynimiz o konuda biraz şey değil. Yani güzel ısıtmışlar, yani ısıtıyorlarmış demek. O zamanlarda yani büyük ihtimalle meşe odunu ve gürgen odunlarıyla yanan bir durumdu. Yani meşe ve gürgen odunları burası. Yani yaklaşık 120 yıl civarında diyeyim. Yani bunun şunun şeyi 120 yıl civarında. Bu Zeytinlik mevkiinde bir binadaydık. Yine 3 katlı bir binamız vardı. Orada da aynısı, sadece giriş katında vardı bundan bir tane. Yani toplam totaldeki oradaki kat sayısı alttaki maskenleriyle beraber 3 kat diyelim. 3 katın ısınmasını orta kata koydukları bu sistemle beraber ısıtıyorlarmış. Yani benim gördüğüm göre iki tane yerde gördüm. Büyük ihtimalle. Bunun büyük ihtimalle burada yine bir kapağı varmış büyük ihtimalle. O kapağı tabii ki lise zamanlarında çıkarmışlar. Gidiyormuş.